Hömeyin, Sıgıt'ın, işte Kargına'nın çocuklarıyız. Şeyde de var mesela, Tuva'nın Milli Marşı'nda da böyle bir söz var.
Hı hı. Evet, evet, tabii, tabii, tabii.
Tamamen hani bu müzik tekniğiyle özdeşleşmiş bir coğrafya aslında.
Ya aslına bakarsan böyle olması da bence çok çok, nasıl diyeyim, korunmuş olması da çok önemli. Yani yüzyıllardır bu insanlar bunu koruyarak geldiler ve bu tekniklerle geldiler. Ve daha biz yeni yeni fark ediyoruz. Yani şunun şurasında 25-30 yıldır ancak bunun farkına varıyoruz. Ama enteresandır, Anadolu'da da biliyorsun gırtlak müzikleri yapılır. İşte bunlar aslında bizim geçmişten günümüze getirdiğimiz miraslarımız. Ve farklı farklı yerlerde de biz bunu duyuyoruz. Mesela Başkurtlar da yaparlar bu gargarayı. Ne bileyim, Kazakistan'da son dönemde birçok etnik grupta bunu çok görüyorum. Ve bizde bile artık yapılmaya başlandı. Ben diziler dedin az önce, oraya bir atıf yapayım. Ben bakıyorum dizilerde artık dombra sesleri duyuyoruz, gargaralar duyuyoruz. Çok hoşuma gidiyor. Yani yavaş yavaş, tamam biraz ağır gidiyor bir kaplumbağa edasıyla ama olsun. Hani biz de yolunda ölürüz şeklinde devam ediyoruz. <laughs> Yani yavaş yavaş gidiyoruz ama hiç önemli değil. Kaybedilen zaman olsun. Yeter ki bu bağların güçlendiğini görelim. Belki bizler değil ama sizler görün diye umuyoruz.
Ya şöyle bence Sovyetlerden yıkıldıktan sonra çalışmalar yapılmaya hemen hızlıca başlandı. Mesela 95 falandı galiba. İşte Türkiye'de Çağdaş Türk Lehçeleri bölümü açılıyor mesela.
Hı hı.
Bu şekilde daha bir sürü bu örneklendirilebilir çalışmalar var. Şu anda o yapılan çalışmaların etkisini görüyoruz artık yavaş yavaş ve ileride bu daha da artacak katlanarak. Bahsettiğin gibi senin de mesela Kazakistan'da Ertuğran grubu var.
Hı hı.
Grubun adı Turan bir kere en başta. Bir de bu şarkılarını Türkiye Türkçesine çevirip yayınladılar tekrardan. Hani öylesine yapılmış bir hareket değil ve şarkının sözlerine de baktığımız zaman işte bir olalım birleşelim, Hunun Tanrı ömrünü ver gibi sözler var burada.
Hı hı.
Çok insanı duygulandıran şeyler aslında. Bir de şu da var. Temelde aslında hepimizin, bütün Türk milletlerinin, Rusya'daki azınlıkların da, işte kendi başına devlet olanların da, Kırgızistan, Kazakistan gibi kültürümüz bir zaten, aynı milletiz tabii ki ve ben o kültürün yaşadığını düşünüyorum aslında. Bizim ülkemizde şu son dönemde çıkmaya başladı.
Önceden vardı ya Neo Osmanlıcılık. Şimdi o Neo Göktürkçülük çıkmaya başladı mesela. Bu aslında yanlış bir şey. İşte vah vah öldük, kültürümüz unutuldu tarzında. Aslında böyle bir şey yok. Kültürümüz yaşıyor. Fakat sadece coğrafyaya göre, iklime göre şekil değiştirmiş. İgil çalgısı Tuva'da var, bizde niye yok? Kültürümüzü kaybetmişiz diye düşünüyoruz aslında ama var aslında o çalgı bizde. Iklı. Sadece bahsettiğiniz gibi şekli değişti.
Aynen, formu farklı.
Sadece formu farklı. Yani şu tribe girmemeliyiz bence. İşte kültürümüzü kaybettik. Buna girmemeliyiz. Orada hömey var, burada da hada var. Aynı şey baktığımızda. Böyle.
Yok, ben zaten o kadar umutsuz değilim. Sadece biraz daha desteklenmesi gerektiğini düşünüyorum. Çünkü kültürel emperyalizm denen şey aslında böyle çağın mikrobu gibi bir şey. Bütün dünya için geçerli ve bütün kültürler için geçerli. İster istemez bir yerlerden sizi yakalıyor. Ama önemli olan kendi kültürünüzü güncelleyerek sizler gibi gençlerin buna sahip çıkmasını sağlayabilmek. Ve ben bu anlamda çok şanslı olduğumuzu düşünüyorum. Çünkü bizim gençlerimiz, bak sen aynı şekilde ya şu konuşmayı yapıyor olmak bile senin kadar genç yaştaki bir arkadaşınla bizler için çok önemli. Ve biz liselere gidiyoruz konser vermeye ve hep şunu söylüyoruz, o kadar ilgiyle dinliyorlar ki önce ne söylüyorsunuz diye dinliyorlar. Bir süre sonra tekrar mesela gittiğimiz zaman bir önceki konserden akılda kalanları gelip bizden istemeye başlıyorlar. Geliyor diyor ki mesela abla sizin söylediğiniz bir şarkı vardı. Hani abiler böyle ellerinde işte mızraklarla, kılıçlarla oynuyorlardı falan. Bakıyorum evet çok dikkatlerini çekmiş. İşte mesele bu aslında. O ilgiyi uyandırmak ve o ilginin uyanması için de bizlerin biraz çaba göstermesi gerekiyor. Biraz güncellememiz gerekiyor kendimizi. Mesela işte 40 Cigit'e dans koyduktan sonra çok ilgi gördü. Hani 40 Cigit kendi başına çok ilgi görüyordu. Dansla birlikte bambaşka bir hal aldı. Ya da 40 Cigit'i biz biraz hızlandırdıktan sonra daha da ilgi gördü. Mesela. Yani bunlar gibi böyle çalışmalar yapılırsa ya da altyapılarımızda bir farklılık, bir aranje değişikliği yapıp da insanların aa ne değişik diye bir ilgilerini uyandırabilirsek hiç sıkıntı olmaz. Ve şunu da biliyorum, İnşallah sende de öyle olacak. Bizim üniversite öğrencisi çok fazla dostumuz var ve bu gençlerimiz bizim kemik kitlemiz.
Öyle bir durum oluyor ki üniversiteyi bitiriyorlar, işlerine giriyorlar ve o işlerden biz çağrı almaya başlıyoruz. Yani üniversitede bitirdikten sonra, üniversitede zaten hep gelmiş konserlerimize. Sonrasında bir bakıyorsun işte X bir bakanlıktan ya da X bir kurumdan bir çağrı geliyor ve gidip böyle provaya başlarken bir bakıyoruz ki tanıdık yüzler görüyoruz. Aa işte Feryal abla diye gelenler oluyor, ne bileyim İrfan hocama, aa İrfan hocam falan, bir bakıyoruz biz onlarla aslında zaman geçirmişiz. Belki 10 yıl, belki 7-8 yıl. Ama işte onların gençliklerinden, o öğrencilik hallerinden şimdiki o iş sahibi olan hallerine kadar zaman geçirdikten sonra doğru yolda olduğumuzu görüyoruz ve suya yazı yazmadığımızı görüyoruz. Bu bizler için çok önemli. Bir tek Türk Dünyası müzikleri adına da söylemiyorum. Kültürle uğraşan herkes için bu çok önemli. Ve sizler çok önemlisiniz. Ben sizlerde değil, hata varsa bizlerde olduğunu düşünürüm hep. Yani bizler size doğru anlatamamışızdır. Çünkü biz ne kadar güzel olduğunun farkındayız yaptığımız işin, yaşadıklarımızın. Eğer size ulaşamadıysak bu bizim hatamızdır. Biraz daha kendimizi güncelleyerek size ulaşmanın yollarını buluyoruz. Ve buluyoruz da. Yani Türk Dünyası Müzik Topluluğu olarak biz çok şanslıyız bu konuda. Herkes çok ilgili. Ve bizim arkadaşlarımız da, yani mesela bir soloyu bulduğun zaman herkes bir katkı veriyor. Bunu şöyle çalabiliriz. İşte dansçı arkadaşlarım diyor ki biz buna dans edebiliriz. Ya da ne bileyim bunu biraz hızlandıralım ya da yavaşlatalım ki daha çok insanlar fark etsinler. Hani bu güzelliği anlasınlar diye. O anlamda bizler bayağı yoğun uğraş veriyor idik pandemiden önce. İnşallah pandemi geçerse diliyorum, umuyorum kaldığımız yerden devam edeceğiz.
Umarım. Ben bu arada yanlış anlaşılmasın, demin o örneklemeyi verdim ya, hani vah vah öldük bittik falan derken onu siz değil, siz hatta onu aşmamızı sağlayan insanlardan birisiniz, kültürel kimliklerimizden birisi.
Yok yok. Ölmeyiz, ölmeyiz. Hiç ben çok umutluyum. Hatta tam tersi, Orta Asya'ya gidip geldikçe de bunu fark ediyorum. Orada da aynı şekilde. Orada da bir sarılma durumu var. Müziklere ya da ne bileyim kültüre. Bizler diyorum ya birazcık daha uğraşacağız ve sizlerin yaş grubu bizleri daha iyi tanıyacak. Ondan sonra hiçbir sıkıntı yok. Zaten diyorum ya hep bayrak yarışı, bizden sonra sizler alacaksınız bu bayrakları ve sizler daha ileriye taşıyacaksınız. Ve gün gelecek gerçekten de bir bakacağız. Ortak müzikler, ortak konserler, festivaller, ortak sergiler o kadar artacak ki hani neredeyse hani her ay birbirimizi göreceğiz diye umuyorum. İnşallah o günleri görürüz.
Ben de aynı şekilde. O zaman son olarak eklemek istedikleriniz varsa onları alalım. Sonra da kapatalım.
Ben sana çok teşekkür ederim. Bütün bunları konuşabildiğim, senin yaş grubunda olan arkadaşlarım inşallah seni de izliyorlardır, bizleri de izliyorlardır. Ufacık bir böyle kafada bir ışık yakabildiysek ne mutlu. Türk dünyası müziklerini takip etsinler diyorum. Tabii bizim müziklerimizi, Anadolu müziklerini, yerel müziklerimizi illaki duyuyorlar ama Türk dünyası özel bir ilgi alanı. Birazcık üzerinde uğraşırlarsa, birazcık daha fazla dinlerlerse eminim çok daha fazla keyif alırlar. Sana çok teşekkür ederim. Ve dilerim seni de hem üniversitede görürüz, hem üniversite sonrasında görürüz ve inşallah gittiğin yerde bizleri de çağırırsın, yanına gelir size konser veririz.
Evet. Bu güzel sözleri de ayrıca sizden duymak mutlu etti beni, onur duydum.
Teşekkür ederim.
O halde teşekkür ederim tekrardan.
Ben teşekkür ederim. Her şey gönlünüzce olsun diyelim. Sağlıkla inşallah sağlığımızı tekrardan kazanıp normal hayatımıza döndükten sonra da inşallah böyle kültürel görüşmelerimiz, konserlerimiz devam etsin.
Evet. Görüşmek üzere arkadaşlar. Esenlikler, hoşça kalın.
Hoşça kalın.